Evet, bugün Kartalkaya faciası davasının e, ikinci celsesinin ikinci günü. E, bu ikinci celsede e, özellikle dört tane yaralı müştekinin iddianamesi mevcut davayla birleştirildi. Bu iddianame çerçevesinde e, sanıkların savunmaları alınıyor. Sanıklar dört tane yaralı kişi hakkında da ek savunma veriyor. Buna istinaden yine sanıkların savunması çerçevesinde sanık müdafileri ve özellikle mağdur vekilleri tarafından olayın esasına ilişkin sorular soruluyor. Tabi bildiğiniz gibi daha önce iddianame, e, olayın esasına ilişkin iddianame mahkemeye sunulmuştu. Bu esasına ilişkin iddianameye karşı da e, sanık müdafileri e, süre talebinde bulunuyor. Daha önce mahkemeden e, özellikle sanık müdafilerinin tevsi tahkikat, yani kovuşturmanın genişletilmesi talepleri olmuştu. Mahkeme tarafından bunlar reddedildi. Yeniden e, yeni delil veya kovuşturmanın genişletilmesi talepleri alınıyor. Buna ilişkin mahkeme tarafından e, sanırım bugün kovuşturmanın genişletmesi için yeni delillerin toplanması ilişkin e, karar verilecek, olumlu veya olumsuz. Buna ilişkin yargılama devam ediyor. Tabii mütalayla ilişkin önemli olan iki tane husus vardı. Bu konu içeride özellikle irdeleniyor. Birincisi e, Kartalkaya faciasında otelin yönetim kurulunda olan e, Emine e, Mürtezaoğlu Ergül ve kızları hakkındaki daha önceki iddianamede olası kastın e, savcılık mütalasında bilinçli taksire çevrilmesi. İkincisi özel idare yetkililerinin burada bilinçli taksirden normal taksire çevrilmesi. Bununla ilgili itirazlar e, mahkeme tarafından sanıklar müdafi ve katılanlar vekili tarafından yerine getiriyor. Dava bu şekilde şu anda devam ediyor.
Başkanım, bir sonuç bekleniyor mu?
Ya bugün herhangi bir sonuç beklenmiyor. Bugün muhtemelen e, ikinci duruşmanın ikinci gününde e, dediğimiz gibi savunmalara belirtmek üzere özellikle sanık müdafileri mütalaya karşı, savunmalara karşı e, süre talebinde bulunacaklar. Bunu daha önce de ifade ettiler. E, tabii beklediğimiz bir başka noktada e, biliyorsunuz Turizm Bakanlığı tarafından soruşturma izni verilen e, şüphelilerin halen mahkemeye dahil olmamış olması, onlara ilişkin herhangi bir şekilde bir iddianamenin düzenlenmemiş olması. E, buna ilişkin de e, içeride tepkiler var. Bir an önce o mütalanın, şey, iddianamenin de hazırlanarak bu dosyayla birleştirilmesi talebinde bulunuyor.
Başkanım, salonda tutukluların davranışları, hareketleriyle ilgili ne söylersiniz?
Tabii biz burada herkesin savunma hakkı çerçevesinde bakmak lazım. Ee, herkes e, önemli olan adil yargılanma ilkesi çerçevesinde savunmaların sonuna kadar vermeleri. Tabii bu savunmaları verirken de önemli olan bir hassasiyet burada yetmiş sekiz tane e, canımızın gitmesi, yetmiş sekiz kişinin ailene karşı, içeride bulunan kişilere karşı e, sanıkların da belli bir hassasiyet çerçevesinde olması lazım. Aynı şey hem benim meslektaşlarım için de geçerli. E, savunmalarını yaparken de e, buna dikkat edilmesi e, büyük bir elzem. Herkesin acısı daha taze. E, Burada kimin ne olduğuna, kimin nasıl şekilde savunma yaptığına, kimin hangi mevkisine bakmaksızın biz bir an önce duruşmanın da bitmesine, herkesin hak ettiği ceza, hak edenlerin de hak ettiği cezayı almasını söyle, temenni ediyoruz. Ee, William Watson'ın da bir sözü var. Bırakın adalet yerini bulsun, isterse kıyamet kopsun. Bir şekilde adalet burada yerini bulacağına da inancımız tamdır.
Bugün duruşma biter diyebilir miyiz?
Bugün duruşma bitmeyecek. Bugün ikinci celsenin ikinci duruşması, ikinci günü e, muhtemelen öğleden sonra akşamüstü biter diye düşünüyoruz. Ama belirttiğimiz gibi son esas ilişkin savunmanın alınması bundan sonra tahminimce bir iki haftalık bir süre verilecek sanık müdafilerine. Bu bir iki haftalık süre sonunda bütün herkes esas ilişkin savunmaları hazırlayacak. Bir sonraki celse son bulacağına inanıyorum. Kararın çıkacağına inanıyorum.